Şimdi Havza'nın Bafra tarafına geçiş noktası bu yol. Ama şu sağlı sollu görüntüler muhteşem bir görüntü. Sonbaharı tamamen yaşıyorsun.
Evet.
Kahverengiye dönmüş. Çakıralan oradan
Ayrı bir rotadan gidiyoruz.
Bafra'ya o kolay tarafına inebiliyorsun buradan. Büyük ihtimalle. Çünkü navigasyon öyle gösteriyor. Yol tertemiz.
Hmm.
Trafik yoğun. Hop solladık. Evet, baraj var karşıda.
<laughs> Baraj mı? Su göleti mi? Neyse. Ha.
Şimdi Havza'dan Samsun'a normal otobandan gitmiyoruz. Ara köylerden doğru Çakıralan köyüne geçeceğiz. Ara ara böylesine sonbahar görüntülerini de kayıt altına alıyoruz. Sağlı sollu yeşil, sarı, kahverengi farklı tonlardaki o güzelim şu renklere bak ya.
Evet, manzara güzel.
Manzara güzel ve buradan yaklaşık bir 90 kilometre civarında Bafra.
Yol da güzel.
Yol elbette ki otoban değil ama tertemiz yol. Yani zemin o kadar temiz ki ben çoğu yerde kilometre 90'ı vuruyor. Yolda da kimse yok. Bakın hızlanıyorsun. Şu güzelliğe bakın. Hatta yavaşlıyorum ben güzelliği seyretmek için. Yani geziyoruz biz tabii. Bizim şeyimiz, acelemiz yok. Bir an önce Bafra'ya ulaşalım diye derdimiz yok. Şu harika görüntü ya, inanılmaz görüntü ya. Sonbahar görüntüleri muhteşem ya. Ancak dışarıya çıkınca, evin dışına çıkınca, bir yerlere gidince görebiliyorsunuz bu görüntüleri. Yani herkesin kendi ilinde böylesine muhteşem güzellikte olan yerler var. Ama dışarıya çıkıp gidip görürseniz ancak keşfedebiliyorsunuz. Ben de bugün keşfettim. Yani biz de bugün bunu keşfettik.
Evet.
Yoksa planımızda biz bu görüntüleri çekelim, görelim, gezelim diye gelmedik. Keşfederek, gezerek, dolaşarak bu görüntüleri görebiliyoruz. Hakikaten insana şey yapıyor, huzur veriyor değil mi?
Evet ya, evet, huzur veriyor, huzur veriyor.
Yolda güzel olunca, evet virajlı mı? Çok da aşırı virajlı değil yani. Şurada ben kaptırıp giderim. Çok da değil. Yol temiz. Bir de hava da o kadar müsait ki. 2 gün sonra belki de 3 gün sonra buralar duman, çise, yağmur, belki de kar düşer, bilemem yani.
Evet, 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 evet.
Ama bak çamlar, yeşilin yanında sonbaharı andıran meşenin yaprakları yeşil.
Pelit tatlım pelit.
Pelit, yeşil, her neyse.
Evet olsun olsun.
Çamların yeşilliği senenin 12 ayı duruyor zaten üzerinde.
<laughs> Evet.
Sol taraf uzaklar, ormanlar. Harika ya. Şu görüntüye bakın arkadaşlar.
İyi ki böyle gelmişiz. Ben gitmeyelim gitmeyelim diyordum sana.
Yani otobandan gelsek ne olacak?
Bildiğimiz yerden gidelim.
Otobüs göreceğiz, kamyon, araç oradan solla sağla ışıktı. Yok önüne geçti, arkandan geçti, yavaşla.
Ay.
Burada manzara seyrediyorsun ya.
Doğru.
Biraz sonra şöyle dururuz.
Ya
Güzel böyle yüksekçe bir yerde duralım.
duralım ya. Bir şey söyleyebilir miyim?
Manzara seyredelim. Heh.
Şimdi öyle bir şey ki sabah saat 12'de yarımda ne dedin? Ankara yoluna gidelim. Bir baktım Havza'da buldum kendimi. Bir de Kurt Köprüsü'nde buldum. Döndük. İlle bildiğimiz yerden yok sen oradan. İyi ki böyle gelmişiz.
Şimdi şöyle, gittiğim yerlerden geri dönüş yapmak istemiyorum. Neden? Yeni yerler öğrenmek, yeni yerler görmek, o yeni yerleri de paylaşarak başkalarının da öğrenmesini sağlayabilmek.
Keşfetmek.
Yani sadece biz kendimiz gördük geçtik değil, bunları sosyal medyada, değişik yerlerde paylaşarak başka insanlar da buraları görsün diyoruz. Kara Halil diyor, hız sınırı bölgesi. Baksana.
Demek ki evet yani çok işle.
Kara Halil, Sofular, Çam Yatağı, Beyköl, Cevizlik, Ereğli köylerini kilometrelerde yazmışlar. Biz ama Bafra yolu istikametine devam ediyoruz.
Çok güzel. Takiben gidiyor.
Navigasyonu da ortalayalım ya. Ortala Kenan. Evet. Aa, manzara, teyzem çalışıyor. Eli bükülmüş teyzemin.
Evet ya. Ay canım ya. Of of. Geliyoruz arkanızdan geliyoruz evet.
Ah teyzem ah. Burası da bir köye benziyor. Ne köyü? Tabela yazdı mı?
Bilmiyorum ben dikkat etmedim sohbet.
Kara Halil köyü. Evet. Ana burası. Aa, burada.
Belde gibi bir yer.
Burası şey ya, belde gibi ya.
Bak aha üçüncü benzinlikten geçiyoruz biliyor musun?
Opet var yani burada, evet.
Evet. Bu tarafa döndük döneli üçüncü.
Evet. Harika. Kara Halil köyü. Havza'nın çok da güzel bir köy ya. Yani yolda bazen açık alanlara gidiyorsun. Bazen böyle ağaç tünelleri gibi giriyorsun. Ama sonbaharın o güzelim renkleri var ya, insanı mest ediyor ya. Şuraya bak.
Yolun her yeri ayrı bir güzel Kenan evet.
Yani arabayı bırakıp insanın yürüyesi geliyor buralarda ya. Bu ne kadar güzel yer ya.
Evet.
Şimdi açık alana çıkıyoruz. Bakalım yüksekçe bir yer mi? Sol tarafımız açık alan.
Bir de baharla yeşillikler de içinde gelecek.
Yeşilliklerde de gelmek lazım. O zaman da ayrı bir güzellik tabii ki.
Evet. Ayrı bir güzel oldu. Yeşilliklerde de gelmek lazım.
Yani evet. Şimdi yükseğe çıktık şimdi.
Yükseğe çık.
Karşı taraf sapsarı.
Evet.
Aha, yol. Aha aman aman şu.
Bir de şeyler, köyler çok güzel Kenan.
Aa, Çakıralan şurası şehir gibi ya.
Herhalde şehir gibi, evet, gerçekten şehir gibi.
Aman.
Tepenin altında.
Şuraya bak ya. Şu ormanlık alanın içinden bir geçelim ya. Şu ormanlık alana bak ya. Bak yeşillerle sarılar sanki koro oluşturmuşlar. Koro gibi.
Koro gibi mi?
Evet evet. Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Tünelden geçiyorsun ya.
Tamam, beni Ordu'ya götür, ben de seni böyle sarıların içine götüreyim, merak etme.
Orada fındık bahçelerinin içi.
Hayır, ne yerler var oralarda.
Aman. Ayşegül şu güzelliğe bak. İnanılmaz bir güzellik bu ya.
Yılın her mevsimi ayrı bir güzel, ülkemiz güzel. Ama bana bugün büyük bir sürpriz oldu. Hiç beklemediğim şekilde buralardayım. Ama bir de temiz tutmayı bilsek yazıklar olsun. Çöp yığınlarını... Allah'ım ya.
Yine de bugün iyi gördüm ya. O kadar çöp yığını görmedim.
Yok, burada şu an görmedin. O şuradaki piknik alanını bir görseydin.
Şunu bir takayım. Araba geliyor da. Ama ne kadar güzel ya. Burası o piknik alan yerini de geçti ha bu güzellikler, değil mi?
Evet, piknik alanı da süperdi yani. Ben nerelere ineceğiz onu merak ediyorum.
Deniz kenarına ineceğiz Ayşegül Hanım. Hiç merak etme. Deniz kenarına ineceğiz.
Ya her yer ayrı güzel.
Herhalde o gördüğümüz kalabalık yerleşim yeri Çakıralan.
Sanki öyle gibi de yol ayrımı.
Bir dakika. Yok, biz böyle gideceğiz.
Evet, ana yol öyle gösteriyor.
Duracağım ben zaten.
Kenan, ne barajı burası?
Şimdi baraj derken Divanbaşı Göleti Kavak'taki.
Göleti.
Ama manzara da güzel ya, değil mi? Ben ilk defa geliyorum buraya.
Evet. Doğru.
Divanbaşı, yani görüntü harika ya. Şurada az bir 5 dakika mola verelim.
Tamam, ver ver ver, şey değil.